Bugün Poppy Playtime oynayacağım. Ama hiç ölmedim. Ve 10 dakika, 10 dakika, 5 dakika olsun. 5 dakikada bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bir gidip geliyorum.
O kadar ciddi yapıyor ki.
Niye?
Başlattım. 5 dakika başladı. Başlıyoruz. Hemencik hızlı kaseti de geçeceğim. Yani direkt kapan kapan hızlı. Ver şunu. Hızlı hızlı hızlı. Hadi. Hadi hadi 5 dakikamız başladı. 5 dakikamız başladı. 5 dakikada oyunu bitirmeye çalışacağız. Tüm oyunu biliyorum. Bilmeden hayatta bitiremem. Hızlı. Hiç beklemeden. Şuraya direkt kapıya. Şu kapıyı ilerlesin. Arkadaşlar hızlı olduğum kadar bulmaya çalışacağım.
2. Ay ikinci. Ve diğerleri de nereye saklamış? Ben kutunun arkasında. 3. Bombacıydı hadi. Aha. Hızlı hadi ya. Git git ya. Abi kaplumbağa olduk burada ya. Aç olduk. Şuraya bir git, aç olduk ya. Hadi ya. Tek tek değil bu kadar. Lan şuraya direkt alt üstü ya. Kaplumbağa. Nine misin dede misin ya? Hadi. Ben de biraz yavaşım ama o kadar, o bebek kadar değil. Zıplıyorum. Elimden geldiğince hızlı olacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Hadi. Gidiyoruz, giriyoruz, girip gidiyoruz. Hızlıca gidiyoruz. Hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım alarm kaç? Lan 41 saniyemiz var. 30, 37, 36. Lan çok az saniyemiz var. Arkadaşlar hızlı ilerlemeliyiz. Çok zaman kaybettik. Lan 27 saniye. Abi ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Abi yani bitiremeyeceğimiz %100, bitireceğimiz %1. Gerçekten bana göre öyle. Hani bitirmemiz imkansız demek istiyorum. Hadi. Aha. Yenile. Aha. Arkadaşlar. Evet. Süre bitti.
Arkadaşlar bitmemiş. 15 saniyemiz var. Çabuk olmalıyız. Bitmemiş. Hala 15 saniyemiz var. Hızlı olarak hızlı bir şekilde. Aha naneyi yedik bu sefer. Ay, sadece 15 saniyemiz var. Arkadaşlar like atarsanız sayıcım baştan başlayacak. Daha uzayacak. Hadi bakalım. 5, 4, 3, 2, 1. Attınız mı? Saat yükseldi. Neydi? 4 dakika 19 saniyem oldu. Hızlıca koşmalıyım. Çünkü çok az süre bir değil ama gene de iyi. Abi ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Hani aha gene düştük. Arkadaşlar ya. Yani duyabiliyor musunuz? Duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz. Arkadaşlar bitiremiyoruz. Bak bu çok. Hadi. Olur. Nasıl olmuyor bu? He. Anladım. Anladım, anladım. Aha, kaç dakikamız var bir bakayım. Lan 2 dakikamız var. Aha naneyi yedik. Arkadaşlar. Bir dakika oldu. Bir dakika. İnşallah biter. Ne golleri açmayı unuttum.
Aha nane yedik. Gerçekten. Lan sen hadi hadi abi biraz hızlı olun. Nane yiyeceğiz. Kaç dakika? Aa 1 dakika 20 19 saniye. 19. Aa boyandı, tam boyandı. Hızlı ilerleyin. Kaç saniye? Aha 5 4 3 2 1 60 59 56 saniye başladı arkadaşlar. 60 saniye başladı. Hızlı bir şekilde bitirmeliyiz. Sarılacak şimdi. Kötü bir şey var mı? Sen de ne bakıyorsun lan? Mal görünmüyor. Şunun fiyatına bakıyor sanki. Bu şu kasetin fiyatına bakıyor sanki. Kaç saniye? Aha 26 saniye. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar yardırıyoruz. Yardırıyoruz. Aha 15. Direkt arkadaşlar yardır. Hadi hadi yardırıyoruz. Yardırıyoruz. Yardırıyoruz, yardırıyoruz. Evet. Hadi baka baka ileride. Aha lan oradaki deliğe girmedim. Abi çok az saniye. Saniye söylersin kafayı yiyeceksiniz. Abi çok az saniye. Ben de yettim be dol. Dol. Çok az saniyem var bak. Çok az saniyem var. Geliyorsan gel sen de artık. Bak nane yiyeceğim birazdan seni kafana o neydi? İşte hızlıca bu. Lan nasıl yedin lan sen beni?
Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Abi arkadaşlar hile yapıyor oyun ya. Sen orada kaldı, geri kaldı. Şöyle bir şey varmış ya. Ama şimdi niye yemedi? Abi önüme bakacağım. Aha nane geliyor nane. Uy. 10, 9, 8. Lan abi giriyordum ya. Giriyordum ya. Hile ya. Allah Allah. Ne alaka gene? Ne alaka? Tamam.